Mescid-i Aksa Siyonistler tarafından işgal altına alınmıştır. Bugün onun için buradayız. bin dokuz yüz on sekiz yılından beri Osmanlı topraklarının içerisinde olan Filistin toprakları A B D ve İngiltere'nin kayıtsız şartsız destek ve oyunlarıyla bugün Yahudilerin yerleşim yurdu haline getirilmiştir. Faili meçhul cinayetleri bahane ederek on yedi yaşındaki Ebu Hudayr'ı benzin dökerek yaktıkları gibi sahilde çocukların üzerine füzeyle vurarak öldürdükleri gibi Ramazan demeden, kutsal günlerimiz demeden insanların evlerinin üzerine bomba yağdırdıkları gibi ve seçilmiş Hamas iktidarını tanımayıp hapse attıkları gibi onlara hiç yaşama şansı vermeyerek zulümlerine aralıksız devam etmişlerdir. Mescid-i Aksa üzerindeki hedefine ulaşmak için saldırıya geçerek bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri işgal edemediği, hedefine ulaşamadığı Mescid-i Aksa'ya girmiştir. yüz tane askerle girerek o insanları tahrik etmiş, camiye postallarıyla girmiş, Kur'an-ı Kerim'i yırtarak sağa sola savurmuşlardır. Dünya kamuoyunu Irak'ta, Suriye'de peydahladığı IŞİD örgütüyle oyalayan İsrail, Mescid-i Aksa'da hedeflediği noktaya gelmektedir. Şu anda IŞİD'le ilgilenen dünya, Mescid-i Aksa'nın işgalini görmezden gelmektedir. Bütün bu yaptıkları, bundan sonra da yapmak istediklerini ise sessiz kalan dünya Müslümanlarının, dünya İslam aleminin verdiği cesaretten almaktadır. Her zaman olduğu gibi Siyonist İsrail'e tepkisini dil ile getiren hükümetimiz bundan sonra artık İslam aleminin ortak bir tepkide birleşmesini sağlayarak çalışmalar yapmasını istiyoruz. Kuru bir tepkinin ötesinde Mescid-i Aksa'mızın korunmasını sağlayacak somut adımlar bekliyoruz. Mersin'den tüm dünya kamuoyuna ve dünya Müslümanlarına sesleniyoruz. Gelin Siyonist İsrail'in elinden ilk kıblemizi kurtaracak tepkiyi hep beraber gösterelim.
Kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail.
Tekbir!
Artı, artı eksiye bak.
Tekbir! İsrail şaşırma, sabrımızı taşırma. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Az kişiyle mi Allahu Ekber diyeceğiz? Biz nasıl Müslümanız?
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Müslümanlık bu kadar.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Dünya için Müslüman devletlerine yapılıyorsa hep beraber Allahu Ekber diyeceğiz. C H P'si M H P'si yok bu işin.
Bugüne kadar akıtılan kan, Müslüman kanlarından dolayı Siyonist İsrail'i kınıyoruz. Kınamaya devam edeceğiz. Akıtılan kan, Müslüman kanı, bir insan kanı ve asla bu kabul edilebilir bir şey değil.
İsrail'in yüzyıllardır Müslümanlar üzerinde uyguladığı bir baskıdır bu. Maalesef şu andaki gördüğünüz e, eylemde biz Müslümanların sesi bir avuç bile değiliz şu anda. Peki bugün bu dine sahip çıkmayanlar gömülürken orada Allah'a nasıl bir hesap verecekler? Bu çok önemlidir. Müslümanlar Kur'an için canlarını vermesi gerekirken şurada iki yüz elli üç yüz kişi, bu İslam Müslümanların utancı olmalı. Dünya çıkarlarını bir tarafa bırakalım. İnancımız için, kutsal kitabımız için, insanlığın barışı için gerekirse canımızı çekinmeden vermeliyiz.